Zaman zaman düşünüyorum. Acaba ben bu okula eğitim için mi gidiyorum yoksa trollenmek için mi? Üniversitenin ilk günü videomda şöyle demiştim. Ben hayatımda hiç bu kadar kandırılmamıştım. Güya programda akşama kadar ders gözüküyor fakat gün sonunda sadece bir ders işleyerek okuldan ayrıldık. O olaydan daha troll bir olay yaşadım. Ve bu seferki okulun on beş senedir devam eden kronikleşmiş bir beceriksizliği de değil. Muhtemelen bile isteye yapılmış, ben öyle düşünüyorum. Bir trolleme. Çayınızı kahvenizi hazırlayın çünkü bugün sizlere trajikomik bir hikaye anlatacağım. Bir gün temel sanat eğitimi dersindeydik. Derste bir çalışma yapıyorduk. Fakat bazı arkadaşlar bu çalışmanın ders sonuna yetişmeyeceğini düşünüp haftaya getirsek olur mu diye hocaya sordular. O kişiler arasında ben de vardım. Çünkü o gün işlerim vardı. Gitmem gereken yol çok uzundu. Hoca kabul etti etmesine ama büyük ihtimal hocanın gözünden düştük. Normalde haftada bir olan dersimiz bu olaydan sonra haftada ikiye çıktı. Hoca belli etmese de bize çok kızmıştı. Aslında üst dönemler bizi uyarmıştı. Hoca okulun en rahat insanıdır fakat bu rahatlığını suistimal ederseniz çekilmez bir insana dönüşür demişlerdi. Acı bir şekilde tecrübe ettik. Hoca normalde yapmayacağı şeyleri yapmaya başladı. Mesela sınav. Hoca normalde sınav yapmak yerine o güne kadar derste yaptığımız çalışmalara göre vize notlarımızı verecekti. Fakat bu olaydan sonra sınav yapmaya karar verdi. Sınav tarihi ve sınava getirmemiz gereken malzemeleri söyledi. Bir bok yemiştik ve hoca o bokun bedelini ödetmeye kararlıydı. Hafta sonu Allah'ın Sancaktepe'sinden, Sancaktepe ayrı bir videonun konusu, Kadıköy'e gidip gerekli malzemeleri aldım. Çok da bir şey almadım aslında. on A üç kanson, iki elliye yetmiş şöler, dört marker, bir marker mürekkebi, bir falçata, bir de küçük fırça setine yedi yüz elli altı lira ödedim. yedi yüz elli altı lira. İndirim olmasa alışveriş dokuz yüz elli lira tutacaktı. Endüstriyel tasarım okumak çok pahalı. <laughs> Her neyse, vize haftası geldi. Genelde benim bölümümde vizeler uygulamalı. Yani proje yapıyoruz. Tasarıma girişte maket yaptık. Sanat tarihi dersinde araştırma ödevi. Sadece teknik resim dersinde klasik sınav olduk. O da tamamen uygulamalıydı. T cetveli kullanarak verilen nesnelerin iz düşümünü çıkarıyorduk. Gayet iyi geçti. Ve geldik temel sanat eğitimi sınavının olduğu güne. O sabah erkenden kalktım. Duşumu aldım. Kahvaltımı yaptım. Eşyalarımı alıp yurttan çıktım. Kulaklığımı takıp podcast dinlemeye başladım. Sonra otobüs geldi. Otobüs tıpkı Kabil Havalimanı'ndan kalkan uçaklar gibiydi. Tıklım tıklımdı. Zar zor bindim. Bir de ben altmış kilo olmama rağmen otobüste fazla yer kaplayan biriyim. Çünkü her gün okula o resim çantasını götürmem gerek. Ve o çantaya sığmayan T cetvelimle. Oturacak yer bulsam sıkıntı değil. Çantayı kenara bırakır, sırt çantamı da kucağıma alır giderim. Ama sabahın sekizinde, yani işe gidiş saatlerinde bu pek mümkün olmuyor. Konforsuz bir yolculuk beni bekliyordu. Bir de bunlar yetmezmiş gibi o gün trafik çok sıkışıktı. O gün ben İstanbul trafiğiyle tanıştım. Sınav dokuzdaydı ve ben Kartal metroya vardığımda saat sekiz kırktı.
Yetişmeme imkan yoktu. Geç kalabilirim diye WhatsApp grubuna yazacakken grupta bir mesaj gördüm. Marmaray'a arıza yapmış. Birçok arkadaş yolda kalmıştı. Zaten hoca ile aramız bozulmuştu. Ve şansına sınav günü trafik kilitlendi. Marmaray bozuldu. Daha kötüsü temel sanat eğitimi dersi. Kredisi en yüksek olan dersti. Kafamın içinde yine mi büte kaldım şarkısı çalıyordu. Yine mi büte kaldım? Bütün hepsinden mi kaldım? Allah'tan metrodan indiğimde hoca daha gelmemişti. En azından grupta öyle yazıyordu. Okula vardım. Vardığımda hoca hala gelmemişti. Bu iyi haberdi. Zor da olsa arkadaşlarımın yanında bir yer buldum ve oturdum. Malzemelerimi hazırladım ve hocayı beklemeye başladık. Bekledik, bekledik. Hoca gelmedi. Bir saat geçti. Marmaray kullanan arkadaşlarım bile geldi. Hoca gelmedi. Bir buçuk saat sonra yoldayım mazeretlerinizi okuyorum diye mesaj attı hoca. Tamam hocam, bir hata yaptık. Özür dileriz. Lütfen bu kadar yüklenmeyin. Ve hoca sonunda geldi. İşte film de burada kopuyor. Hoca sınav yapmayacağını, başka bir gün mülakat yapacağını söyledi. Ya nasıl yani? Biz boşuna mı geldik? Karışık duygular içerisindeydik. Mutluluk, üzüntü, sinir, pişmanlık hepsini aynı anda yaşıyorduk. Hoca bizi fena trollemişti. Bizi tutuşturmuş ve çok etkili bir ders vermişti. Ek ödev yapanlar ödevlerini teslim etti. İmza attık ve çıktık. Belki de hoca full geldiğimizi görüp bizi affetmiştir. Umarım öyledir. Hayatım kaymış, hangi yönde olduğu bilinmez. Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi. Dur bir yok deme, düşünmeden hareket etme. Mesailer harcamış bir sevgilim vardı. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, oh, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanınla. Sana ben gerek zaten.